Evet, şimdi söz verdiğimiz bu zayıflama ile ilgili diyetimize geçelim. Şimdi o söz verdiğimiz, heh, gel bir hastamıza.
Tamam. Sonra ben de kepekli peeling yapacağım.
Yusuf Bey gel ölçelim, tartımızı alalım. Gel bakalım. Hemen Yusuf Bey hazırla. Şimdi seni bir tanıyalım, hoş geldin.
Bir dakika.
Evet, boy ne kadar?
Boy bir elli.
bir elli, tamam. Kilo?
Kilo doksan herhalde.
Tamam, şimdi ortaya çıkacak. Burada burada tartacağız.
Evet, biraz daha ortaya gelelim.
Şurada tartımız var. O yüzden tartacağız burada. Onun ne kadar olduğunu, ne kadar kemiği var, ne kadar yağ var onu çıkaracağız.
Her şey açıklanacak.
Diyet listemizi
Evet.
Ha?
vereceğiz. Bu seyircimiz de bize söz veriyor.
Söz veriyorum.
Şöyle güzelce bir, çok fazla abartmayalım biz biraz fazla demeden, sadece basit şekilde yemin eder misin diyelim. Ama bu zayıflamayla ilgili e, bugün biraz vaktimiz yok, yönetmenim daha sonra yapalım diyor. Yarın iştahınızın gelmemesi için akupunktur noktalarınızı nasıl kullanacaksınız ve beyninize bu zayıflama emrini nasıl verebileceksiniz? Size çok özel bir hipnoz yapacağız burada. Canlı yayında beraberce yapacağız.
Evet.
Sizler de televizyonların başında yapacaksınız.
Otohipnoz.
Nasıl uyguladığınızı göreceksiniz. Göreceksiniz, iddia ediyorum iştahınız gelmeyecek. Gelse bile yeme istemeyeceksiniz. Eğer dediklerimizi güzel yaparsanız, dediklerimizi güzel tutarsanız üç kilo garanti, dört kiloya doğru da adım atacağız inşallah.
İnşallah.
Bu kardeşimizin de çok niyetli olduğu diye bize söz verdi.
Bir haftada.
Yemin de ediyor, söz de veriyor.
Tamam.
Bu dediklerimiz biraz biraz zor bir diyet ama yazın günü çok kolay uygulanabilecek bir diyet. Şimdi önce bir tartalım bakalım ne kadar kilosu olmuş, onu bir çıkaralım.
Tamam. Nasıl, ayakkabılar da mı şefim, çıkarayım mı?
Evet, ayakkabılarla. Ama ayak tamam, ayakkabılarınızı çıkartın.
Yok, ayakkabılarını çıkaracağız. Ayakkabılarını çıkaracağız. Evet. Evet.
Haydi bakalım. Nerede yazacak? Burada. Heh, tamam.
Şimdi orada bilgisayarda çıkaracağız biz kağıdını. Söyleyeceğiz. Evet, şöyle çıkalım.
Buyurun bakalım. Hadi.
Tamam. Bismillahirrahmanirrahim. Tamam. Tamam. Biraz öne al ayaklarını. Biraz öne al. Tamam. Bunu da al. Tamam.
Şimdi
Çıkıyor mu?
çıkıyor mu şu anda?
Evet. Şimdi kilo vermede en önemli husus neydi? Önce yüzde yüz niyetlenmemiz lazımdı. Yüzde yüz karar vermemiz lazımdı. Yüzde yüz karar vereceğiz. Kardeşimiz ne yaptı? Ben dedi niyetliyim dedi. Gayet güzel yeminini de bize etti. Sözünü de verdi. Siz kendi kendinize yarın göstereceğim o hipnozu çok iyi yapacaksınız. Ben çok güçlüyüm. Ben her şeyi hallederim. Ben kendime sadece ve sadece sağlıklı olacak kadar, kendime yetecek kadar yiyecekler yerim. Şekerlerden, unlardan uzak dururum. Ben sağlıklıyım, mutluyum, huzurluyum diyeceksiniz. Bu şekilde yapacağız. Yusuf Bey tamam mı?
Ne oldu acaba?
<laughs> Merak ediyorum.
<laughs> Ne, ne çıkıyor? üç yüz otuz mu çıkıyor? Ne? Yok canım. Ha, herhalde sanırım yağ ve kemikleri ayırıyor değil mi bu?
Evet, ayırıyorum aletimizde bir.
Su. Evet, aletimizde yalnız bir
Efendim?
bir sorun oldu. Alet
Peki birazcık zamana ihtiyacı varmış. Biz bu arada di- diyet listemizi verelim.
açılmadı.
Hanımefendiyi tarta dursun. Ekranımıza gelecek herhalde diyet listemiz. Hemen biz diyet listemize verelim. Orada tartı devam ede dursun. Biz vakitten kazanalım. <clears throat>
Hep mi böyle kiloluydunuz?
Ee, bir otuz kilo aldım.
Neden?
Bir dört sene depresyon ilaçları kullandım.
Hmm, ilaçlardan
Bir de
Evet.
dolayı.
kortizon. Hı hı.
Ya evet, kortizon da kilo aldırıyor değil mi?
Şimdi kortizon çok kilo aldırıyor. Bakın kortizon alan hastalarımıza yarın burada maydanozlu bir kür söyleyeceğiz. Bu kardeşimize de söyleyeceğiz. Burada görülüyor kardeşimiz. Kameramanımız da çok güzel çekti. Kardeşimizin kilosu seksen sekiz buçuk olarak çıktı. Evet.
Şimdi dört haftada ne kadar? üç, üç kilo desek bir haftada
Evet.
o zaman seksene inersiniz.
Şimdi seksen sekiz buçuk. Şimdi biz onu neler yapacağını, bir elli boyunda bir kardeşimiz en fazla altmış altmış beş altmış beş kilo olması lazım. Yaklaşık yirmi yirmi iki kilo kadar, yirmi üç kilo kadar fazlası var. Bu eklemlere, diz eklemine, bel eklemine çok fazla şekilde, kötü şekilde yansıma yapar. Şimdi biz buna mani olucu neler yapacağımızı, nasıl olacağını anlatacağız. Bize söz verdi, yeminini de etti. Şimdi diyet listemizi anlatıyoruz. Ekrana geliyor mu? Evet. Şimdi ben söylüyorum. Bugünlük, bugünlük şeyimizi bahsediyorum. Birinci günde, birinci günde neler yapmaya başlayacağız? Siz bunu tabii yarın sabahtan itibaren başlayabileceksiniz. Sabah bir bardak süt, bir tane de galeta. Bu bir bardak sütünüzü şöyle yapmanızı tercih ederiz. Bu sütü güzelce kaynatınız. Üstünün kaymağını alınız. Kaymaksız sütü içiniz. Bir bardak sütle, hani böyle galetalarımız vardır ya, ondan da bir tane yiyoruz. Arada bir tane meyve yiyoruz. Ne yiyebiliriz? Şeftali yiyebiliriz. Ne yiyebiliriz? Armut yiyebiliriz. Ne yiyebiliriz? Erik yiyebiliriz. Bundan da bir tane arada meyve yedik. Öğlenleri bir tane, bir tabak kadar, yani bir porsiyon deriz biz genelde, haşlanmış sebze. Bu sebze mümkün olduğu kadar yağsız olmasını tercih ederiz. Yağ koyacaksanız da yaklaşık bir tatlı kaşığını kesin geçmeyecek bir çay kaşığı kadar yemeğinizi haşlayacaksınız, bitecek. Servis yapmadan önce yaklaşık bir çay kaşığı kadar saf zeytinyağı koyup karıştırıp yemeğinizi getirebilirsiniz. Öğlen yemeğinizde haşlanmış sebzeniz. Yanında da bir kase yoğurt.
Haşlanmış sebzeyle beraber öğlen yemeğimizde bir kasede yoğurdumuz vardı. İkindide ne yapıyoruz? beş adet kepekli bisküvimiz var. Niçin kepekli? Bağırsaklarımızı güzel çalıştırması açısından kepekli bisküvi söylüyoruz. Akşam yemeğimizde ne vardı? Ekranımızda gayet güzel bir şekilde görünecek şimdi. Evet. Bir adet ızgara tavuğun but kısmından muhakkak derisiz olmasına dikkat ediyoruz. Bir orta boy haşlanmış patates, bir adet domates, bir adet salatalık ve mümkün olduğu kadar akşam yediden sonra bir şey yememeye çalışıyoruz. Bu arada da kepekli bisküvi yiyebiliriz. beş adet de kepekli bisküvi yiyeceğiz. Bir de bu yemek listesini, diyetimizi yaptık. Yalnız bunu yapmadan önce de size bir şey daha söyleyeceğiz. Yaklaşık iki çorba kaşığı, iki çorba kaşığı kepekle üç çorba kaşığı yoğurdu karıştıracağız.
Evet, bütün ara öğünlerde bunu yiyeceğiz.
Her yemekten, her yemekten bir saat önce bu kepekli karışımımızı yiyeceğiz. Bunun içine biraz da toz tarçın dökeceğiz. Evet.
Tamam. Şimdi diyeti ben bir tekrarlayabilir miyim? Birinci gün sabah bir su bardağı süt, bir adet galeta yiyoruz. Arada da bir adet meyve yiyoruz. Aynı zamanda bu gösterdiğimiz yoğurtlu kepekli karışımı, o bir adet meyve dedik ya arada, onu yiyebiliriz değil mi içine doğrayıp?
Yalnız ben bunu şöyle belirtmek istiyorum. Yemeklerden bir saat kadar önce bunu yiyeceğiz. Bir saat kadar onu yiyeceğiz.
Ha.
Ara öğünlerde de isterseniz bundan gene yiyebilirsiniz. Doğru söylüyorsunuz ama biz tercihen yemeklerden önce, yemeklerden önce veriyoruz. Ne kadar önce? Bir saat önce. iki çorba kaşığı yoğurt, üç çorba kaşığı yoğurda iki çorba kaşığı kepek yapıyoruz. Bunu güzelce karıştırıyoruz. Bunu yedikten sonra iki bardak su, bir bardak maden suyu içiyoruz. Eğer iki bardak su içemezsek, iki bardak su içemezsek bir bardak su ama bir bardak maden suyu muhakkak içiyoruz. Bu çok önemli, bu çok önemli.
Şimdi mesela öğlen yemeği yiyeceğiz. Öğlen yemeğinden önce
Ekranda, ekranda çıkıyordu, kapadılar ekranı.
bir tabak haşlanmış sebze, Yiyoruz ve bir kase yoğurt yiyoruz.
Evet. Evet.
İkindi de akşam üzerine doğru beş adet kepekli bisküvi yiyoruz. Akşam bir adet ızgara tavuk budu, derisiz, bir orta boy haşlanmış patates, bir adet domates, bir adet salatalık, daha sonra da beş adet kepekli bisküvi yiyoruz yine.
Yarın tekrar görüşmek üzere.
Görüşmek üzere, hoşça kalın.
Hoşça kalın.